Kaç yıldır e, terzilik mesleğini yapıyorsunuz?
Ee, bin dokuz yüz seksen beş, seksen ikiden beri. bin dokuz yüz seksen ikiden beri kaç sene yapar?
otuz yedi.
otuz yedi mi yapar? otuz yedi sene, otuz yedi senedir.
Bu mesleği ne kadar seviyorsunuz?
Bu meslek çünkü başka bir meslek olmadığı için bu mesleği seviyorum. Çünkü geçim buradan sağladığım için çok seviyorum yaz yani.
Neden böyle bir meslek seçtin?
Neden böyle bir meslek seçtim? Çünkü ben küçükken e, terzilik mesleği güzel meslekti. O yüzden bu mesleği seçtim.
Günde kaç kere e, öğretmenim bir şey ben soracağım.
Geç onu madem, toparlayamadım.
Ne zaman bu mesleğe başladınız?
Ne zaman? E, değil mi? bin dokuz yüz seksen ikide başladım. Yani ilkokulu bitirdim, çırak olarak girdim terziye yani.
Kaç yaşında bu mesleğe başladınız?
on iki yaşında.
Bu kadar.